Herkese merhaba, hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün dedim ki misafir hazırlığı yapayım, misafirimiz gelecek. Ama e, oğluş böyle sabah çok erken uyanmıştı. Sonra biz onu uyuttuktan sonra uyuyakalmışız. Misafirimiz geldi şu an kamera arkasında. Bu arada liseden çok yakın arkadaşım. Bütün lise hayatımız beraber geçti. Üniversitede arada sırada görüştük ama bayağıdır görüşememiştik. E, bugün geldi sağ olsun bana destek oluyor. <laughs> Birlikte hazırlıklar yaptık. Yarısını ona yaptırdım hatta. <laughs> Böyle hamarat bir misafir olamaz. <laughs> Şimdi neler yaptığımıza geçelim. Ee, şöyle bir tane kek çırptık. Fırına koyacağız. Fırınımız ısınıyor. Ee, cevizli falan böyle bir kek. İnşallah güzel olur. Şansına güzel çıkar Melisa'cığım. <laughs> Birazdan onu da göstereceğim size. Kamera arkasında konuşmuyor da. <laughs> Dış ses ol bari. <laughs> Ee, burada dedik ki kısır yapalım biraz. Ee, böyle bulgur haşladık annemle birlikte. Sıcak su koyduk yani içine. Ee, burada da böyle yeşillik Melisa bunları doğradı. Salatalık, turşu falan doğradık. Arkada da börek yaptık. Onu da göstereyim. Bakayım. Ha, sıcak değil gösterebilirim. Şöyle börekçikler yaptık. Ispanaklı börekler. İnşallah tadını beğenirsin. <laughs> Ee, şimdi ben fırına e, kekimi atayım. Bir de çay demleriz yanına. Havada şansına bugün çok güzel. Belki kapının önünde otururuz birazcık. Oğluşum da bugün uslu. E, teyzesini gördü. Hiç böyle şımarmıyor. Ona böyle değişik değişik hareketler yapıyor. <laughs> Onu da göstereceğim birazdan. Böyle. Şimdi kekimi fırına atayım. Son hallerini zaten birazdan gösteririm. Şimdi kısırımızı yapıyorum. Ee, sadece içine baharat koydum. İşte tuz, karabiber, kimyon, pul biber koydum biraz da. Ee, limon suyu sıktık. Birazcık da turşunun suyundan koydum. Ee, şimdi burada da yaptığımız salçalı sosu dökeceğim içine. Hepsini birlikte karıştıracağız. Ondan sonra da Allah kısmet ederse yeşilliklerimizi de koyduktan sonra yiyeceğiz. <laughs> Melisa sen neler yapıyorsun? Dış ses olarak sorayım sana. <laughs> Nasıl gidiyor? Oku Bu arada Melisa okulunu yeni bitirdi. Hayırlı uğurlu olsun.
Ye- Yeni mezun kimyager diyelim.
Evet.
<laughs> İşsizlik evresi.
Ee, Allah inşallah çok iyi kapılar açsın, önüne çıkarsın.
İnşallah.
İstediğin yerlere gel. Güzel işler bul diyeyim.
İnşallah.
Şimdi bunu böyle güzelce karıştırıyoruz.
We've lost track of time, don't know how to feel, but I'm not sorry. I'm lost in your eyes, are you even real? But don't you worry, I'm not looking for the one. No, I just wanna have some fun. So let's get drunk tonight, 'cause fuck how we feel.
But for now, I won't give it all away, 'cause I don't think I'll stay. No, I can't be the only one who doesn't wanna fall in love. Doesn't wanna, who doesn't wanna fall in love? Doesn't wanna, who doesn't wanna fall in love? May not see eye to eye, but we can be chill for just this moment. So turn out the lights and let's make a deal to just enjoy it. I'm not thinking about forever. I won't care if we don't end up together. Let's get high tonight, 'cause fuck how we feel, yeah. But for now,
Tabaklarımızı bu şekilde hazırladık. Şimdi çayımızı da demledik. Çay koyacağız. Şöyle göstereyim. Kekimizi koymadım. Çünkü kekimizi birazdan koyacağız. Melisa da burada. Ne güzel olmuşsun ya. Böyle cıvıl cıvılsın tam yaz sonu. <laughs> Parlıyorsun. <laughs> Ee, şimdi şurada da kekim var. Çıkardım. Onu da göstereyim sizlere. Şöyle. Birazcık e, ılımasını bekliyorum. Ondan sonra ters çevireceğim. İnşallah güzel çıkar. Sizlere de gösteririm. Bu arada annemle oğluş da dışarıdalar. Annem gezdiriyor oğluşu. E, ben de şimdi onların yanına çıkacağız. Şurada masa kurduk ortam. E, panço falan da var. Oğluş onu çok seviyor. <laughs> Bayağı oyalıyor anneannesi onu. Orada hep beraber yiyeceğiz inşallah. Hazır mısın?
Evet.
<laughs> Çıkarıyorum. Ay inşallah Allah'ım yüzümüzü kara çıkarma.
Vay, çok güzel olmuş.
Vay çok güzel olmuş. Şansına biliyor musun? Ee, geçen yaptığımda böyle dibi yapışmıştı ama bu kez güzel yağladım. Senin de şansın var ki çok güzel çıktı valla. Ay şimdi bunu böyle götüreyim de masaya böyle koyayım. Annem görsün. <laughs> Anneciğim sen ne yiyorsun? Kısır. Kısır yiyor benim oğlum. Afiyet bal şeker olsun. Nereye bindin sen böyle? Hmm, kısır.
Dur aç ağzını.
Hmm.
Çok tatlı.
Ne yapıyorsun anneciğim, nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
<laughs> İyiyim. Beğendin mi hazırladıklarımızı?
Beğendim. Şimdi ellerinize sağlık.
Hepimizin. Şöyle soframızı da göstereyim size. Böyle bir keyif yapacak. Bizlere afiyetler olsun. Bay bay. Oo Ateş Demir, neler yapıyorsun? O ne, o ne elindeki? Abaküs mü buldun sen ha? Ay çok güzelmiş anneciğim. Hadi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hadi sen yap. Bir, iki, <laughs> Ateş Demir yeni uykudan uyandı. Ee, bu arada arkadaşımı da yolcu ettik. Ee, bayağı da böyle hasret gidermiş olduk. İyi de oldu. Ee, uzun zamandır görüşmemiştik. Evet anneciğim. Oğluş da pek bir sevdi teyzesini. Çok güzel oyunlar oynadı onunla. Şimdi kendi halinde oyun oynuyor. Oğluş'la birlikte video çekmek gerçekten çok zor. Evet anneciğim, çok zor. Bakar mısınız, hiç durmuyor ya. İlla kamerayı alacakmış. Ee, arkadaşım da gelirken eli boş gelmemiş sağ olsun. Oğluş'a birkaç tane hediye almış. Tekrar tekrar çok teşekkür ederiz. Oğluş da şu an arkamda. <laughs> Neler yapıyorsun Ateş Demir? Ee, şöyle büyük büyük çoraplar almış oğluşuma. İyi günlerde kullansın inşallah. Ee, birazcık daha büyüdüğünde bunlar da olur diye düşünüyorum. Ee, zaten bizimki çorap çok seviyor biliyorsunuz. Ee, geçen gün de çorap aldık. Hemen çorapları giymek istedi. <laughs> Ne yapıyorsun orada? Gel buraya. Atom karınca. Ee, şöyle bir tişört almış. Bunu geçen gittiğimde ben de görmüştüm. Çok da beğenmiştim. Hatta alacaktım. Son anda vazgeçmiştim. Sağ olsun böyle bir tişört almış oğluşuma. İyi günlerde giysin inşallah. Sen ne yapıyorsun orada? <laughs> Ay. <laughs> Saçlarımı da düzleştirdim şimdi. Ee, akşama da burada yan tarafta e, çok yakın böyle çocukluk arkadaşım diyebilirim. Doğduğumuzdan beri hep beraber büyüdük. Birlikte okula falan gittiğimiz bir arkadaşım var. Onun nişanı var. Oğluşu şimdi hazırlayacağım, giydireceğim. Sizlere de gösteririm mutlaka. Ee, hatta gidip kıyafetlerini alayım geleyim. Burada giydiririm onu. Ee, oraya gideceğiz Allah kısmet ederse. Şansımıza hava da çok güzel. Böyle hiç rüzgar yok, soğuk da değil. Şu birkaç gündür çok soğuktu. Ama neyse ki şimdi gayet güzel. Ee, oraya gideceğiz Allah kısmet ederse. Allah tamamını erdirsin. Çok mutlu mesut olsunlar diyeyim. Ee, şimdi size de oğlumu göstereyim. Oo, nelerle oynuyorsun öyle? Ne varmış içinde? Aç bak bakalım. Aa, bir şey yokmuş içinde. İçi boş diye beğenmedi. Çıkardık çünkü içindekileri anneciğim. Mandalları çok seviyor. Sürekli mandallarla oynuyor. <laughs> Şıkır şıkır yaptı. Poşeti de çok sevdi. Üstüne oturuyor onun. <laughs> Hiç yerinde durmuyor. Yeni bir dişimiz de çıkıyor. O yüzden de birazcık huysuzlanıyor doğal olarak. Ama gayet keyifli, rahat geçiyor günlerimiz. İnşallah daha da iyi olacak oğluşum. Sarı papatyam. Şimdi Ateş Demir giysin diye şöyle bir lacivert pantolonumuz var. Böyle kemeri de var. Yanında böyle beyaz bir zıvın. Böyle maviş çorapları. Böyle de maviş bir gömleğimiz var. Şimdi giydireceğim ona. O da burada bekliyor giyinmeyi. Burada da böyle güzel ayakkabılarımız var. Bunları da altına giyeceğiz. Saçlarımızı da tarayacağız. Sizlere de göstereceğiz. Ay ay ay, bu ne yakışıklılık böyle, pek güzel oldun anne. Maşallah sana. Takayım şimdi hemen. Çok güzelsin, çok çok.
Ee, şimdi hazırlandık, hep birlikte nişana geldik evin yanında. Böyle aile ortamı var, çok da güzel. Şimdi sizlere de göstereceğim. Yüzükler takıldı. Allah tamamını erdirsin diyelim. Çok mutlu olsunlar. Allah geçim versin inşallah. Ee, şimdi gidip onları dans ederken çekeceğim. Oğluşum da çok uslu bugün. Anneciğim. Çok da yakışıklı. Görenler hep bayıldı oğluma. Ma- bir maşallah alırız biz de. Ee, hava da birazcık serin bu akşam ama oğluşuma kalın kalın giydirdim. Üşümüyor şu anda. Ee, şimdi gidip size içeriği de göstereyim.
You used to stop this world from spinning. Like Superman, you were the only one to find the strength in all that I was dealing with this life, like kryptonite. And if you keep me close, every minute in this hourglass you hold. Oh, oh, and when I fall too deep, will you be there and I'll wait to save me? A superhero in your sleep. A superhero in your sleep. You called my soul when I was falling. You moved the clouds to stop me from hitting the ground. And every go there was a meaning for this love ain't kryptonite. And if you keep me close, every minute in this hourglass you hold. Oh, oh, and when I fall too deep, will you be there and I'll wait to save me? A superhero in your sleep. A superhero in your sleep.
Oğluşum uyuyakaldı. Ee, bebek arabasını getirmiştik. Zaten evde çok yakın olduğu için hemen yan komşularımız. Ee, oraya üstünü almamışız. Hemen üstüne örtü almaya geldim. Ee, şimdi erken uyudu. Hiç bu kadar çabuk uyuyacağını, rahat uyuyacağını fark et, e, sanmamıştım. Geçenlerde de annemlerle bir düğüne gitmiştik. O zaman da böyle hemen erkenden uyumuştu. Sese gürültüye rağmen. E, bugün de sağ olsun bizi üzmedi. E, çok güzel bir şekilde uyudu. <laughs> E, şimdi ben hemen işimi halledip e, oğluşumun yanına geri döneyim.
Eve geldik, üzerimizi değiştirdik. Ee, bayağı da yorulmuşuz, hiçbir şey yapmadım oysa ki ama oğluş bütün akşam kucağımdaydı. Ee, çok da sevdiler, oradan oraya, oradan oraya. İnşallah nazar değmez maşallah diyeyim tekrardan. Okudum, üfledim, onu öyle yatırdık. Ee, zaten uyumuştu biliyorsunuz, söylemiştim sizlere. Annemler benden önce geldiler, ben onlardan sonra geldim. Üzerini falan değiştirmiş oğluşun, işte altını falan değiştirmiş, terlemiş çünkü. Pijamalarını giydirmiş. Şimdi de mışıl mışıl uyuyor. İnşallah sabah da erken kalkmaz çok, çünkü şu birkaç gündür çok erken kalkıyor. Bizi de erken kaldırıyor haliyle. Bu sefer günümüz allak bullak oluyor. İnşallah sabah böyle birazcık olsun geç kalkar diye ümit ediyorum. Bugün de çok güzel geçti biliyorsunuz. Arkadaşım geldi. Onunla da ne zamandır görüşmüyorduk. Gerçekten çok iyi oldu. Bayağı bir özlemişiz birbirimizi. İnşallah yakın zamanda da tekrar görüşürüz diyeyim. <laughs> Kısmet olursa. Arkadaşımın nişanı da çok güzel oldu. Sizler de gördünüz. Birkaç parça bir şey çekmeye çalıştım. Oğluşum zaten çok eğlendi, güldü, oynadı. Yani böyle müzik sesi duyuyor, alkış yapıyor. <laughs> Hastası olduk. Ee, aşkım da Allah kısmet ederse yarın iş çıkışı buraya gelecek. Ee, böyle son güzel havaları değerlendirelim. Bir daha bu sıcaklar gelmez dedi. Ee, o gelmişken biz de dışarı çıkarız. Yani çok planlamadım ama bakacağız işte hafta sonunun durumuna göre. Belki denize gideriz, belki dışarı çıkarız. Yani yaptıklarımızı sizlere de çeker gösteririz zaten. Ee, artık ben de videomu burada sonlandırayım çünkü e, bu videoyu editleyeceğim, sizler için yarına yetiştireceğim vesaire. Çok işim var. Ee, şimdiden herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. Bir videonun daha sonuna geldim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.
You used to stop this world from spinning like super.